Yerli ve milli otomobilimizin yanına davet ediyoruz.
Abi açalım, park edelim.
Gel biraz gel çek. Karanfilleri atalım arkadaşlar.
Evet. Aç. Evet.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun başkanım.
Baba yaptı, baba yaptı. Baba yaptı. Arkamızda Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan. Türkiye yüzyılı, milletimin yüzyılı olacak. Tam bağımsız Türkiye'nin yüzyılı olacak. Türkiye yüzyılı annelerin, gençlerin, babaların, Gaziantep'in yüzyılı olacak inşallah. İnşallah. Toka da maşallah. Yapana da maşallah. Yaptırana da maşallah. Allah'ıma şükrediyorum. Sizin gibi hemşerilerimiz için, yol arkadaşlarımız için şunu söylüyoruz. 14 Mayıs'ta Togg'u yapana durmak yok, yola devam diyor muyuz? 14 Mayıs'ta Togg'u yapan babaya durmak yok, yola devam diyor muyuz? Gaziantep hazır mı? Yeni bir zafere hazır mı? Zafer inananların olacak. Zafer AK Parti'nin olacak. Durmak yok, yola devam diyoruz. AK Parti ile babayla yola devam ediyoruz. Yolumuz açık olsun. Allah yar ve yardımcı olsun. Hele bakın kim gelmiş, hele bakın kim gelmiş. Asaletiyle gelmiş, zarafetiyle gelmiş. Hele bakın Togg gelmiş. Togg Gaziantep'e gelmiş. Hoş gelmiş. Hoş gelmiş maşallah.
Gençlerimizin eseri, gençlerimizin eseri. Durmak yok, yola devam diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun TOGG'umuz.
Vursun da bunlar sevdamızı deli deli. Derdimin dermanı çaresi çok belli. Türkiye yüzü.
Arkadaşlar aracımız burada. Araca geliş. Herkesi sırayla alalım. Bakın şu ön tarafı açabilirsek. Şu ön tarafı açalım arkadaşlar. Herkes alacağız. Ablacığım şöyle gelin. Bak şu karşıya geçin ablacığım. Herkes çekecek çekecek. Arkadaşlar bak tam kastettiğimiz şey şu bakın. Aracın önünde güzel bir şekilde fotoğraf çekiliyor. Ama sırayla geç abla, geç abla. Ama etrafını açmamız lazım. Bak ne kadar geniş olursak o kadar daha kaliteli fotoğraf.
Bir geriye çıkalım. Abi bir dakika, herkes bir dakikası var ya. Biz de boşuna mı görev yapıyoruz ya? Geriye çıkalım arkadaşlar. Çıkalım geriye.
Arkadaşlar bu kadar içeri girmemize gerek yok arkadaşlar. Fotoğraf çekecekler. Lütfen biraz yola çıkalım.